Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün 2020'nin son Traffic Rider oyununu oynuyoruz galiba. Ayın 28'i bugün. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Başımıza bir şey gelecek mi? 2020 normal bitecek mi? O yüzden kamerayı sürekli açık tutuyorum. Biraz dolaşacağız. Havanın güzel olduğu güzel günlerden bir tanesi. Kar bekliyordum ben aslında. Yılbaşında güzel bir kar yağar diye umuyordum. Ancak yağmayacak galiba. Çünkü bu sabah hava baya baya sağlam güzeldi. Güzel güneşli bir havamız vardı. Şimdi aynı hava devam ediyor. Yani üzerime hatta biraz kalın giyinmişim gibi hissediyorum. İçlik giydim. İçliğin üstüne ceket var. Ceketin de içinde kendi astarı var. Biraz fazla oldu galiba. Ama yine de şöyle rüzgar alınca biraz serinliyorsun. O güzel. Yılın son günlerindeyiz. Bol bol karantinamız var. Akşam trafikleri inanılmaz derecede yükseliyor. Yavaşlayalım bakalım çıkacak mı? Yok. O yüzden trafiklerde biraz daha dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ederim. İnsanlar sürekli bir yerlere yetişme acelesinde ambulansların peşlerinde asla takılmayın mesela yani. Ben geçen bir ambulans peşine takılayım dedim. Ya ambulanstan başka herkes o şeridi acil kullanıyor. Yani ambulans sürücüsü ne kadar normal kullanıyorsa onu arkadan takip etmeye çalışan adamlar bir o kadar psikopat. Benim sanırım bu açık yok değilmiş. Aman diyorum, dikkat edin. Aman 2020'yi güzel bitirelim. 2020'de daha fazla başımıza bir şey gelmesin. Yani 2 gün kaldı şunun şurasında, rica ediyorum. Ben de o yüzden böyle güzel havayı bulmuşken hazır motorla çıkayım, işlerimi motorla halledeyim istedim. Bir süredir bilmiyordum motora, sürekli arabayla işim oldu. Takip eden arkadaşlar biliyordur zaten. Metin'le güzel projemiz var. Onun için sürekli işte şase bir yere gidiyor, jant başka bir yerden geliyor, depo boyanacak, onun parçaları gidiyor, amortisörlerin problemi oluyor falan derken sürekli araba kazasından uğraşan bir motor söz konusu oldu. O yüzden ben de bayağıdır motordan uzak kaldım. O yüzden biraz da antrenman olarak, biraz da motora geri dönüş olarak bu videoyu sizle paylaşıyorum. Zaten canlı yayınları takip eden arkadaşlar biliyordur. Son herhalde 3 haftadır falan bu motor şeyde, canlı yayında stüdyo konuğum benim. Canlı yayının arkasında duruyor. Takip etmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim hemen. Motorcu Muhabbeti'nin her hafta canlı yayınları var. Salı günü akşam 9 veyahut 9.30'da başlayan canlı yayınlarımız var. Bunların dışında Twitch yayınları da falan yapıyoruz. Onlara da katılırsanız hoş olur. Motorla ilgili her şeyden konuşuyoruz. Beklerim yani. Özellikle teknik merak ettiğiniz bir şeyler varsa, motosiklet parçaları olsun, parçaların nasıl çalıştığıyla ilgili olsun, motosiklet modellerinin avantajları, dezavantajları. Yani şunu al bunu aldan daha çok benim sevdiğim aslında işte örnek veriyorum Tenere 660 R'ın blok yapısında Ne gibi avantajlar sağlayabilirsiniz kendinize ve ne gibi dezavantajları olur? Hemen söyleyeyim mesela titreşim. Titreşim bir dezavantajdır. Kiminin hoşuna da gider ama 660'lık tek silindirim motorun torku da inanılmaz derecede yüksek olur. Ve bununla beraber fazla yakıt yakmadan güzel bir mesafe kat edebilirsiniz. Neden? 660'lık, 600'lük motor niye yakmıyor diyorsunuz? Çünkü beygiri düşük. 50 beygirlerde falan yanlış hatırlamıyorsam. Torku yüksek ve alet rahat gidiyor. Bir kere o torku aldıktan sonra zaten top speed'e bana kalırsa 130. Yani 160-170 yapan adamlar var ama 130'dan sonra o motor çok tehlikeli hal alıyor. Ya bu tarz sorularınızı da dediğim gibi canlı yayınlarda sorarsanız, bak yeni boyamış. Ne o? 36 idi değil mi o? O kareyi durdurup büyük ihtimal size ekstradan bir gösteririm. Ama 36'ya benziyordu büyük ihtimal. Evet, senenin son iki gününde bakalım egzozdan ceza yiyecek miyiz? Ya benim motorun üstünde şey var, Miv'in egzozu var. Normalde susturucusu da içinde. Hani egzoz aldığım zaman bir tane kağıt da veriyorlar işte 90 desibel euro bilmem ne kanunlarına uygundur diye. Ancak yani belli olmuyor. Yazan yazıyor. Euro demişken bunu zaten hani başka bir videoda göstereceğim size, söyleyeceğim. Güzel bir haberler videosu olayımız var. O yüzden şöyle kenara atalım kendimizi. Uuu diye geçti. Çakarlı ve öfkeli. Öndeki fark etmedi. Arkasına bakmak insanlar için artık çok zor. Yani önde o kadar tehlike var ki arkadakileri artık kontrol edemiyorsun maalesef. Özellikle motorculara buradan mesajım, hacı arkanıza bakın. %70 tehlike arkadan geliyor. Yani önündeki zaten önünde bak. Şöyle aynaya bakıyorum. Aynaya bakarak bu motoru ben kullanabiliyorum. Neden? Çünkü önüm zaten önünde. Gözümün ucuyla zaten önümü görüyorum. Bu kadar basit mevzu. O yüzden arkanı kontrol edeceksin sürekli. Nereden nereye atladık şimdi ya? Ne diyordum ben? He, haberler videosu çekeceğim, onu yayınlayacağım diyordum. Haberler videosunda 2021 ile ilgili çok güzel haberlerim var. Yani dünya için güzel ama bizim için pek hoş olmayan haberler. 2021'de Euro 5 kanunları geçerli olacak. Bu ne demek oluyor? Euro 4 motorların bitişi anlamına geliyor ki şu anda hani Euro 4 bile yeteri motorumuz yok elimizde. Bunları da bitiriyorlar. Örnek veriyorum işte R6. Örnek veriyorum 600 RR. Bunların hepsi Euro 4'te uygun olmadığı için bitti. Üretimini daha fazla yapmıyorlar. Bir de aynı sene içinde, yani bir sene sonra Euro 5 çıktı. Yani bu motorlar artık tarihe gömüldü. Bu motorların bir daha tarihten çıkışı mümkün değil. 600 RR'ı Euro 4'e uygun hale getirmişler. Bu güzel haber. Yeni kasası geldi. Türkiye'ye gelmeyecek tabii ki. Fireblade kasası. 1000 RR'a bayağı benziyor. Bayağı bayağı benziyor. Çok da güzel, ben beğendim.
Ama Türkiye'ye gelmeyecek motordan bahsediyoruz. Japonya'da ve yani Euro 4'ün diğer kabul edilen ülkelerinde satışa sunulacak. R6 ama tamamen bitti. Onu Yamaha kesinlikle açıkladı. Dedi ki R6'yı bir daha üretmiyoruz. Çünkü mümkün değil yani. Ya gücü düşürmemiz lazım, 650 cc yapmamız, 700 cc yapmamız lazım. Hani ya da olmuyor yani dediler ve 600 R6'yı ama R6'yı bitirme kararı aldılar. Şöyle bitiriyorlar. Üretim devam edecek ama sadece pistler için üretecek. Size aynasız, plakasız falan filan şekilde gelecek. Ondan sonra siz de o motoru alıp pistte kullanabileceksiniz ama yola çıkaramayacaksınız maalesef. Çünkü hani bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. İnanılmaz fazla pistte kullanılıyor motor. Emin olun yolda kullanıldığından daha fazla pist motoru olarak kullanılıyor ki kendi ligi var. Yani R6'nın kendi ligi var. Öyle düşünürsen de zaten satışları hep devam edecektir. Bu üzücü haberler bunlar tabii ki. Euro 5 ile beraber tabii ki yeni motorlar da geliyor şu anda. Özellikle Yamaha önceden çok güzel planlaması yapmış. Bütün motorlarını baştan aşağı değiştirdi. Takip eden arkadaşlar bilir zaten. Herkes paylaştı. Tracer'dan başla 09-07'ye kadar bütün motorlar değişti. Yani Yamaha önden hemen işini halletmiş oldu. Güzel hareket. Yamaha'yı o konuda beğendim. Honda da peşinden takip ediyor. Tık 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 motorları değiştiriyor. Herhalde bir sene verirler diye tahmin ediyorum Euro 5'e motorları uydurmak için ama seneye de Euro 6 çıkarsa bu sefer çok eğleniriz. Euro 5 ne demek? Fiyatların artışı demek. Fiyatlar düşecek mi diye soran bir sürü arkadaş var. Yani çok isterim düşecek demek. Çok isterim vergi indirimleri gelecek ama gelmeyecek. Yani sürekli işte bakanlar konuşuyor. Efendime söyleyeyim X insanlar, motorcular gidiyor bakanlarla toplantılar yapıyor, vergiler üzerinde konuşuyorlar vesaire vesaire diye sürekli söylentiler çıkıyor ama öyle bir şey yok. Yani bu şeyden, vergi sisteminden kazanılan para dünyada böyle bir şey yok yani. Hatta şöyle bir reklam vardı. Neydi? Devletinden.com diye bir video çekmişlerdi. Orada şey muhabbeti oldu. Hani üretmediğimiz araçtan üretenden daha fazla para kazanıyoruz. Çünkü üreten adam, örnek veriyorum, BMW'nin herhangi X modelinden bahsediyorum. Ne kadar? 50.000 euro. Tamam mı? Adamın burada karı nedir? Ya çok bir karı yoktur tabii, çalışanları vesaire vesaire düşündüğün zaman da işte arabanın maliyeti, çalışanları falan çıkarıp bir fabrikada diyorum yani 20 bin kalsın. 20 bin bak, 30 bin harcasın bütün giderlerini, 20 bin adama kalsın. Bizim devletimiz o 50 binlik arabanın üzerinden 150 bin falan kazanıyor galiba. Karşılığında da hani arabayla ilgili herhangi bir Ar-Ge çalışması var mı? Bir gideri var mı? Herhangi bir şey yok. Yani şu anda geçtiğimiz köprünün borcu bitince köprü geçişleri bedava olacaktı. Bak oraya kadar gideyim size. <laughs> Eğlenceli yerler. Neyse. Motorunuz varsa motorunuza çok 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 iyi bakın diyorum. Tamam mı? Çünkü motor değiştirme hayalleri, eğer elinizde şu anda yeni bir motorunuz varsa mümkün. Çünkü onu satıp daha yüksek fiyata satıp daha düşük fiyata piyango motor düşürme şansınız var ama benim gibi böyle bir külüstüre biniyorsanız o motoru iyi bakacaksınız aga. Yurt dışından şimdiden parçaları söyleyin, cebinizde kenarda dursun. Euro dolar da artacak çünkü. Lazım olan parçalar eksantrik zincirdir, sübaplardır, efendim için başka ne çıkabilir? Sekmanlardır, piston sekmanlarıdır. Pistonlara hemen gerek kalmıyor. Bunların siparişini verin, cebinizde dursun. Lazım olunca kullanın, motorunuzu kullanmaya devam edin. İleride belki bundan 50 sene sonra bunlar klasik olur da güzel para kazanırsın. Oradan da bak şimdi bir konuya daha atlayayım motorun videoyu bitiremeden. H2 ilk çıktığında 85-87 bin lira mıydı? 88 bin lira mıydı neydi? Ben motoru baya baya kullanırım. O arada işte Tenere almıştım, Daytona almıştım falan. Elimde motor var. Diyordum ki 87'ye çıktı bu. 5 sene sonra bu iner 40'a. Tamam mı? 35, 40, 50 bilemedin. Ben Tenere ile Daytona'yı satarım. Yapıştırırım H2 alırım. Bak plana bak ne kadar güzel. Ondan sonra sigorta zamanı geldi. O 150-200 lira sigorta ödediğim motorların hepsi, 4 tane motorum vardı o ara. XT125 vardı, XT660 vardı, Daytona vardı, bu vardı. Bu 125-200 lira ödediğim zorunlu sigortalar oldu mu sana 1000 lira, 1500 lira motor başına. Şimdi 6000 lira benim senelik sırf sigorta giderim var. Bunu ödememek için ne yaptım ben de motorları sattım. Şu anda peki H2 almak istersem 40 bin lira mı? Hayır. 377 bin lira. O yüzden nereden bağladık bu konuyu? Elinizdeki motor ileride iyi bir fiyata satabilirsinizden bağladık. O zaman da bır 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 konuştuğum senenin son Traffic Rider videolarından biri olan bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.